Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, Melekler Alemine giriş kitabımla meleklerden yardım isteyeceğiz ve üzerimizde olan negatifleri demonizmin kitabı olan Demonlar kitabımla oradaki demon enerjileriyle bizi sevmeyenlere geri çevireceğiz. Bu video şu an ilişkisinde sıkıntı olanlar içindi ve bu video önüne geldiyse demek ki ilişkiyle ilgili sorun yaşıyorsun. Bunun için kalbi gönlü sevdiğinizin ısınması için bana odaklanıyorsun. Gördüğüm bu yumurtada odaklanarak niyet ediyorsun. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bedenimde, kanımda, canımda herhangi bir sıkıntı varsa bu yumurta kendi üzerine alsın niyetine giriyoruz ve Allah'tan yardım ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Allah'ım sana geldim, sana güvendim, sana sığındım. Bedenimde, kanımda, tekrarlayın. Bedenimde, kanımda, canımda, İlişkiyle ilgili sıkıntı olan varsa, ilişkiyle ilgili sıkıntı olan varsa, sevdiğinle soğukluk yaşayan varsa bu mum gibi kalbi gönlü ısınsın. Gidenler geri gelsin, ayrılanlar barışsın. Niyet ediyorum, gidenler geri gelsin, ayrılanlar barışsın. Eğer ki büyüyle, lanetle ayrılık olduysa bu yumurta büyünü, laneti kendi üzerine çekiyor, çekiyor, çekiyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Video dikkatle odaklanın. Elimin enerjisini hissedin ve elimin enerjisini nasıl hissedeceksiniz size yazın. Bedeninize geliyorum. Elimi bütün auranızda gezdiriyorum. Auranızda gezdiriyorum. Ve elimi bütün auranızda gezdiriyorum. Gezdiriyorum. Bütün bedeninizde olan negatifleri çekiyor, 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 çekiyor. Yumurta canına çekiyor. İlişki sorunları olanlar full dikkatle izleyin. Eşi gidenler, sevgilisi gidenler bu videodan sonra eğer gelirse yorum yazmayı unutmayın ve sevgilin eşin git gelmesi için en az yedi gün bu videonu her gün bir defa aynı saatte dinliyorsun. Saati ayarlıyorsun ve diyorsun. Saat aynı saat on iki, üç, gece on iki veya sabah altı. O saatleri ayarla ve niyet et. Bakıyorsun videoya, niyet ediyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri. Anayel meleği bana gel. Anayel meleği bana gel. Anayel meleği bana gel. Anayel meleği bana gel.
Canımda, kanımda olan negatifleri bu ateşte yansın, yok olsun. Bu ateşte yansın, yok olsun. Kimin benimle derdi varsa bu ateşte niyeti yansın, yok olsun. Niyeti yansın, yok olsun. Bedeninizde, kanınızda, canınızda herhangi bir negatif varsa bu ateşe atıyorum, yakıyorum, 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 yok ediyorum, yakıyorum, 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 yok ediyorum. Bütün musallat, lanet, negatif her ne varsa bu ateşte yakıyorum, yakıyorum. Anel meleği çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Beni izleyen, Mayer ismini bilen herkese şifa gitsin. Bedenine, kanına, canına, evinde, hanesinde, herhangi bir sülalesinde sıkıntı yaşayan varsa bu ateş gibi ısınsın, araları düzelsin. Aralarında olan kara kedi yok olsun. Aralarında olan kara kedi yok olsun. Aralarında olan kara kedi yok olsun. Yansın bu ateşte yok olsun. Büyü, musallat, lanet. Büyü, musallat, lanet. Eğer yedinse, ayrılık büyüsü yedinse kusacan, kusacan, kusacan. Eğer ayrılıkla ilgili büyü yapıldıysa, herhangi bir malzemeye hükmedildiyse, mezarlara gömüldüyse uyuyacaksın, uyuyacaksın, uyuyacaksın. Bedeninden arınacak, temizlenecek. Rüya yoluyla, rüya melekleriyle arınacaksın, arınacaksın, arınacaksın. Bu videodan sonra uyursan demek ki rahatladın. Kusarsan demek ki büyünü kustun. Bedenin titrerse bil ki çok ağır büyüler yapıldı. Eğer gözyaşı akıtırsan demek ki gönlün yaralı. Onun derdiyle, onun kederiyle, her kim olursa olsun anne bağı, baba bağı, aile bağı, çocuğunla bağ, canınla, kanınla, akrabanla, işinde, sevdiğinle, aşkınla, eşinle herhangi bir negatif varsa bu ateşte yansın, yok olsun, yansın, yok olsun, yansın, yok olsun, yansın, yok olsun. Ana el meleği, ana el meleği bize gel, bize gel, bize yardım et. Ana el meleği bize gel, bize gel, bize yardım et. Sevdiğimizle aramız düzelsin, sevdiğimizle aramız düzelsin. Bize eğer büyü yapıldıysa Mayer isminin ışık görevlileriyle yakıyorum, yok ediyorum, geri çeviriyorum. Mayer isminin ışık görevlileriyle yakıyorum, yok ediyorum, yakıyorum, yok ediyorum, geri çeviriyorum, geri çeviriyorum, geri çeviriyorum. Büyüleri yok ediyorum, büyüleri yakıyorum, yok ediyorum. Allah'ın izniyle, onun melek ve hüddamlarının enerjisiyle Soydan gelen, Seyit soyundan gelen yetkimle bütün büyüleri yok ediyorum. Büyücüleri mahvediyorum. Büyücüleri yok ediyorum. Büyücüler bugünden itibaren yansın cehennem ateşinde. Dipsiz kuyulara gömüyorum. Dipsiz kuyulara gömüyorum. Bedeninizde, kanınızda, canınızda olan herhangi bir negatifler varsa gömdüm, gömdüm, yok ettim. Gömdüm, gömdüm, yok ettim. Bütün demon enerjilerini çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Demon enerjilerini çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Demon enerjilerini çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Demonizm, demonlar gelin. Mağara, mağara, mağara. Asmodee, Asmodee, Asmodee. Kim bizimle uğraştıysa, kim bize zarar verdiyse, ilişkimizi bozduysa. Gel bana, gel bana, gel bana. Yaptıkları büyüleri, negatifleri, gözleri, nazarları hepsini geri çeviriyorum, geri çeviriyorum, geri çeviriyorum. Ben bilmiyorum Allah'ım sen biliyorsun, ben bilmiyorum Allah'ım sen biliyorsun, ben bilmiyorum Allah'ım sen biliyorsun, ben bilmiyorum Allah'ım sen biliyorsun. Bize büyü yapanların üstesinden sen gel, sen gel, sen gel. Bedenimizde, kanımızda, canımızda, Mayer ismini bilen herkesin bedeninde, kanında, canında herhangi bir büyü, musallat, lanet varsa yak yok eyle. Mağara, bizim düşmanlarımızla kendin uğraş. Ben tanımıyorum, sen tanıyorsun. Ben görmüyorum, sen görüyorsun. Ben bilmiyorum, ben sen görüyorsun. Amin, amin, amin. Tekrarlayın. Bedenimde, kanımda, canımda herhangi bir büyü varsa Mayer isminin ışık görevlilerini çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Üzerimizde olan ilişki sorunlarınızı çözüyorum, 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 çözüyorum. Bütün ağırlıklar bu yumurtaya gelsin. Bütün ağırlıklar bu yumurtaya gelsin. Yansın, yansın, yok olsun. Yansın, yansın, yok olsun. Bütün negatifler yansın, yansın, yok olsun. Bütün negatifler yansın, yansın, yok olsun. Amin, amin, amin. Aldım, kabul ettim diyenler, bu videodan sonra ilişkileri düzelenler yazsın yorumda, bildirsin ki böyle videolar sık sık yapayım, şifa gitsin. Nefesimle, kanımla, canımla herkese şifa gitsin, şifa gitsin, şifa gitsin. Arının, temizlenin, arının, temizlenin. Eğer ayrılık büyüsüne maruz kalan varsa, eğer ilişkilerinde sorun olan varsa videoya yedi gün her gün aynı saatte bir kere de olsa izlesin ve niyet etsin. İlişkisi düzelirse haber etsin. Yorumda yazsın, haber etsin. Helallik istesin, helallik istesin, helallik istesin. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Amin, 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 amin. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Amin, amin, amin. Allah'ım ve onun melekleri.
Mayer isminin ışık görevlileri. Sizden yardım istedik. Allah'a sığındım. Tek kurtarıcım sensin. Tekrarlayın. Allah'ım tek kurtarıcım sensin. Şifacım sensin. Yardımcım sensin. Sıkıntılarımı çözen tek kapı sensin. Nefsimin şerrinden Allah'ım sana sığınıyorum. Nefsimin şerrinden Allah'ım sana sığınıyorum. Yaptığım bütün bildiğim bilmediğim günahlardan tövbe ediyorum. Tövbe ediyorum, tövbe ediyorum. Ve tek senden imdat diliyorum. Tek senden imdat diliyorum. Tek senden imdat diliyorum. Amin. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Allah'ım yardım eyle. Yar ve yardımcım ol. Yardım eyle. Yar ve yardımcım ol. Amin, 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 amin.